Herkese merhabalar. Yağmacı Odin Vandal bekliyorum. Gün 15. Hemen şöyle bir mağazaya bakalım. Şöyle bir baktım. Oo. Güzel. Mağaza güzel. Guardian. Bakalım ya. Guardian ne alsak ileride bir düşünüyoruz bakalım. Denge bence gayet güzel, hoş. Yani yelpaze farklı bir şey. Hani bir semavi yelpaze değil ama bence yine güzel. Ben beğeniyorum. Soğuk çelik operatör. Yeni bir operatörüm var. O yüzden gerek yok. Stinger. Stinger önemli. Stinger ama bunu mu alırım? Başka bir şey mi alırım bilmiyorum. Bunu da geçelim. Bugün de gelmedi. Yağmacı veya Yağmacı Odin veya Vandal. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.